Köpeğe çarpıp olay yerinden kaçan sürücü polislerden kaçamadı. Edinilen bilgiye göre Osmaniye'de meydana gelen olayda minibüs sürücüsü yolun karşısına geçmeye çalışan köpeğe çarptı. Hiçbir şey olmamış gibi yoluna devam eden MK isimli minibüs sürücüsü köpeği ölüme terk etti. Kaza yerinden uzaklaşan sürücünün peşine düşen Asayiş Şube Müdürlüğü'ne bağlı Çevre, Doğa ve Hayvanları Koruma Büro Amirliği ekipleri kamera görüntülerinden sürücüyü tespit etti. Yapılan fiziki takip sonucunda sürücü yakalandı. MK isimli sürücüye çarptığı hayvanı veterinere götürmediği için 1033 lira idari para cezası uygulandı. Öte yandan ölen köpeğin yanına bir başka köpeğin geldiği kamera kayıtlarında görünürken yoldan geçen diğer sürücüler de yerde yatan köpeği umursamadan yollarına devam ettiler.